Tarım ve Yaşam programından hepinize merhaba. Ee, Abdullah Aysu'nun sorularımızı yanıtladığı programımızın bu ikinci yayınında e, tarım emekçileri hakkında konuşmak istiyoruz. E, bir Mayıs İşçi Bayramı yaklaşırken işçi ve köylü örgütlenmeleri üzerinden konuşmanın önemli olacağını düşündük. E, ve bu durumda hele de iki bin yirmi iki yılında e, yani birçoklarının söylediği gibi e, sadece bir ekonomik kriz üzerinden değil, birçok krizin, çoklu krizlerin yaşandığı bir dönem içerisinde e, işçi örgütlenmelerinin ve mücadelenin önemli olduğunu biliyoruz. E, ve artık bu kadar farklılaşmış krizlerin ve derinleşmiş krizlerin de e, yaşamımızda farklı alanlarda birçok farklı yerde de örgütlenme ve direnme alanlarının olduğunun farkındayız. Bunların arasında da aslında gündemimiz olan, çokça gündemimiz olan e, tarım emekçileri e, önemli bir yer tutuyor. Ve bunda da işte küçük üreticiler, çiftçiler ve e, tarım işçileri, başta mevsimlik işçiler e, olmak üzere tarım işçilerinden bahsedebiliriz. Şimdi ben tarım işçileri diyorum ama sevgili Abdullah Aysu, e, ilk sorum biraz ağır gelebilir. E, sizce çiftçiler işçi midir? Bu tartışma Türkiye'de çokça yapıldı, halen yapılıyor, yapılmakta. E, bununla başlayalım, size de sormak istiyorum. E, bu konuda ne dersiniz?
Evet, e, bir kere e, genel kanı olarak bakıldığında insanların gözünde çiftçiler işçi değildir. Bunun nedeni de e, işte sahip olduğu bir avuç toprağı bir mülkiyet gözüyle görüp e, o mülkiyet üzerinden bunu işte esasında işverendir, üretendir ve işverendir gibi e, bir algıya neden ol, olabiliyor. E, fakat e, bu doğru değil, özellikle zamanımızda hiç doğru değil. E, çünkü e, işçinin tarifi e, zincirlerinden başka kaybedecek hiçbir şey olmayanlardır denir. E, fakat e, bu çok eksik bir tanımdır. E, şöyle, e, işçi sadece e, zincirlerinden başka kaybedecek bir şey olmayan değil, aynı zamanda e, üretim sürecinde söz ve karar sahibi olamayandır.
Hı hı.
Dolayısıyla e, çiftçi bu noktada evet arazi sahibidir ama ne üreteceğine kotalarla işte şeker pancarında, tütünde, çayda e, ve bir takım e, sözleşmeli üreticiliklerle ne üreteceğine, nasıl üreteceğine şirketlerin karar verdiği e, ve bu şirketlerin arzu ve isteği doğrultusunda bu üretimi yapmadığı zaman da e, şeyin ürünlerini satamadıkları veya alıcı bulamadıkları bir noktaya düşüyorlar. Dolayısıyla bu noktadan baktığımızda e, üstü örtülü perde arkasında o şirketlerin işçisi olarak, e, amelesi olarak çalışıyor ve üstelik diğer fabrika işçilerinden çok daha riskli. Neden riskli? Çünkü tarım e, aynı zamanda e, şeydir, e, doğa koşullarına bağlı. O doğa koşullarındaki oluşan herhangi bir afet nedeniyle üretemediğinde e, veya e, üretemediğinden dolayı zarar ettiğinde bunu sözleşme yaptığı şey e, şirket e, bunu ödemiyor e, veya bunu e, telafi etmiyor e, ve aynı zamanda telafi etmediği gibi hatta tazminat davası bile açabiliyor. Ben sana güvendim ve buna göre de e, iş planımı yaptım, sen ne edip edip bunu bize bulacaksın gibi. Mesela şeker pancarı sözleşmesinde der ki işte e, dekara beş e, ton e, pancar vereceksin bana. Eğer dört buçuk ton çıkarsa o beş yüzü bulup vermesi lazım gibi bu tür böyle cezai müeyyideleri de olan e, sıkıntılı bir süreç. E, o nedenle de e, biz şöyle değerlendiririz. E, çiftçi işçidir ve çalışanlar sınıfının asli unsurlarından birisi haline gelmiştir diyebiliriz.
Evet, evet. Ya aslında bu tartışma sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda da tartışılan, hatta eski dediğimiz gibi eski de bir tartışma. İşte bazıları şey diyor, işçi eş değerlidir. Çünkü yani tam da sizin söylediğiniz gibi üretime yabancılaşan, aslında kuralları ve istediği şeyleri belirleyemeyen, zorunlu olarak aslında şirketlerin yapısına böyle biraz da taşeron gibi, bu, şu ara sözleşmeli tarım işçileri mesela buna çok iyi örnek e, gösterilebilir. E, işçileştiği konusunda zaten işçiye da, dair işçileştiği konusunda e, bir şey var. Yani çiftçilerin de aslında bu emekçi sınıflar üzerinden konuşabileceğimiz e, bir sınıf ve aslında mücadelenin, tam da sizin söylediğiniz mücadelenin öznelerinden. Bir de yani aslında çok da herkesin mutabık olduğu bir alan daha var tarımda emekçi ve çok, yani Türkiye gibi bir ülkelerde de çokça olan mevsimlik tarım işçileri. Biraz da mevsimlik tarım işçilerinden bahsetmek isterim, o yerinde olacaktır. E, mevsimlik tarım işçilerinin aslında hem işçi olarak hem de şartlar, koşulları olarak e, tarımda ne zaman çıkan, Türkiye tarihinde nerede de, nereye denk geliyor bu mevsimlik işçiliğin bu kadar bir tarım üretiminin ana emekçi e, grubu olacağı ya da işte küçük üreticilerden farklı olarak, tabii ki küçük üreticiler var ama e, ücretli işçi anlamında mevsimlik tarım işçilerinden Türkiye hangi tarihten başlayarak biz mevsimlik tarım işçileri gitgide çoğalan ve yükselen bir hal aldı? Biraz da buralardan bahsedebilir misiniz bize?
E, şimdi Bir kere mevsimlik işçi olayına baktığımızda ilk Osmanlı döneminde başlar ve bu da son dönemlerine doğru bir şeyde başlar. O da şeyde Kuzey ve Güney Amerika'nın kendi Amerika İç Savaşı'nın patlaması sonrasında İngiltere pamuk bulamaz, oradan pamuğunu satın alamaz ve tekstili yönetemez, yürütemez. Bu durumda gelir Türkiye'ye ve Türkiye'de Aydın yöresinden başlamak üzere İzmir Aydın yöresinden başlar ve buradan pamuk yetiştirmeye, oradan da Çukurova'ya geçer ve ilk esasında mevsimlik işçi şeyi burada başlamıştır. Fakat o dönemde Osmanlı köylülerin işçileşmesine karşı çıkar ve bunların işçi olmasını istemez. Çünkü topraktan işlenen topraktan elde edilen ürün üzerinden öşür almaktadır. Onun işçileştiği andan itibaren o gelirini kaybedecektir. Onun için pek yanaşmaz. Bunun üzerine esasında kısmi bir anlamda şeyden diğer ülkelerden köle getirir İngilizler. Ve köle çalıştırırlar o bölgelerde. Ama Adana'da diğer yoksullar ve topraksızlar, oralarda toprak şeyi ölçeği çok büyük olduğu için topraksızlar orada çalışmaya başlar. Ama bu çok geniş ve kapsamlı bir biçimde olmaz. Daha sonra şeker fabrikaları yavaş yavaş ortaya çıktığında bu belli aralıklarla özellikle büyük ölçekli birkaç, yani çok öyle sayısı fazla olmayan kesimler mevsimlik işçi çalıştırırlar çapa sürecinde. Çapalama, üç tane çapa olur. O üç tane çapalama sürecinde bir toprak ağaları bunu mevsimlik işçi çalıştırmak zorunda kalır. Fakat daha sonra bin dokuz yüz seksenlerden sonra esasında mevsimlik işçi iki e, kanaldan ortaya çıkar. Birinci kanalı neoliberal politikaların uygulanması ve o neoliberal politikaların getirdiği yoksullaşmayla birlikte ailenin kendi toprağında geçinememesi, geçinemeyince e, çocuklarının e, şeylere, kentlere yoğun bir biçimde işçi olarak fabrikalara ve kentlere, fabrikalarda çalışmak üzere kentlere e, göç, göç ederler ve bu noktada e, hasat dönemlerinde, e, hasat dönemi çok hassas dönemlerdir. O süre içerisinde eğer siz e, ürününüzü hasat etmeseniz e, büyük ürün kaybı yaşayabilirsiniz. Onun için bu süreçte mevsimlik işçi çalıştırmak zorunda kalır. Oysa ki geçmişte bu süreç şeydi, imece bir biçimde dayanışmayla çözülürdü. Aileler birbirine gider ve burada birbirlerine destek olurlardı. Fakat şimdi bırak ailelerin birbirine gitmesini, ailelerin içindeki kalan yaşlı kesim zaten şeyde kalıyor, Köylerde kalıyor ve üretimi onlar sürdürüyor, devam ettiriyor. Onların bile enerjisi bu işe yetmezken birbirine yardım edebilecek durumları olmuyor. Şimdi böyle bir durumda mevsimlik e, şeye, işçiye ihtiyaç duyuluyor. Bu demektir ki bir kere tarım politikalarının yanlış kurgulanması ve yoksullaştırılması sonucunda mevsimlik işçiye ihtiyaç doğuyor. İkincisi de ülkemizde özellikle şeyde Güneydoğu Anadolu bölgesindeki o çatışmalı ortam nedeniyle boşaltılan köyler ve o köylerde boşaltılan köylerin hepsi çiftçi, kendi toprağını işleyen ve yaylalara çıkıp hayvanlarını e, otlatan, oradan e, hayvansal ürün elde eden ve bununla da e, geçinen insanlar iken köyler boşaltıldı e, ve şeyler e, meralara çıkışlar yasaklandı, yaylalara çıkışlar yasaklandı ve bunun üzerine bu insanlar karınlarını doyurmak için, geçimlerini sağlamak için, ailelerini besleyebilmek için yollara düştüler ve belirli şeylerle işte fındıkta, domateste, tütünde, pamukta, zeytinde ve çeşitli birçok üründe mevsimlik işçi olarak çalışmak zorunda kaldılar. Ve normalde demek ki eğer tarım doğru kurgulansa ve ciddi bir biçimde fiyat politikaları düzgün işletilse, maliyet artı kazanç artı insanca yaşam payı üzerine eklenerek bir fiyat belirlense, o zaman aileler göç etmeyecek, göç etmeyince de yani gençler göç etmeyecek, kendi toprağında karnını doyuracak, aynı zamanda kendi toprağını işleyebilen, toprak sahibiyken toprağını işleyebilen potansiyele sahip olan e, bu insanlar yollara düşüp bir de gittikleri yerlerde de ikinci sınıf, üçüncü sınıf insan muamelesi görüp istenmeyen pozisyonlarda psikolojik bir baskı altında tutulmalarında ve insanlık dışı bir yaşamın e, içerisine sürüklenmesinden de kurtarılmış olur ve aynı zamanda bugün Türkiye'nin içerisine girdiği gıda krizinin önemli bir bölümünü o terk edilen alanlardan da sağlayabilecekken bundan da Türkiye halkını da mahrum bırakacak bir e, politikanın izlenmesi e, sorunun kaynağı olarak gösterilebilir.
Çok teşekkürler. Evet, yani bu yoksulluk sizin söylediğiniz gibi aslında yoksulluk, işte hatta Türkiye örneğinde de köy zorla köy boşaltmalar, bunlar aslında böyle birbirini örten, onu da besleyen ve aslında mevsimlik tarım işçilerinin de gün ve gün hem yani mekansal olarak mevsimlik tarım işçiliğine uygun ürünlerin üretilmesi ve aslında onların daha fazla teşvik edilmesi, bunlar da aslında birbiriyle bağlantılı ve artık tarımda çok yüksek oranda bir mevsimlik tarım işçisinden bahsedebiliyoruz.
Bir konu daha var aslında tarımda, yani mevsimlik tarım işçisiyle daha da gün yüzüne çıkan ama yani tota, toplamda işçi, işçileşen, yani işçileşmenin arttığı her alanda kendini gösteren başka bir sorun da çocuk işçilik.
Evet.
Tarımda da çocuk işçilik çok fazlasıyla gündemde oluyor. Bunun arttığı alanlar dediğimiz gibi işçileşmenin özellikle emekçi sınıfların ucuz olduğu, yani ucuz emeğin olduğu, o işçileşmenin yoğunlaştığı zamanlarda ailenin her ferdinin çalıştığı gibi çocukların da çalışması o yoksullukla pe- pekişen, perçinlenen bir durum. Çocuk işçilik konusunda, tarımda çocuk işçilik konusunda neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi çocuk işçilik esasında nasıl ki mevsimlik işçi konusunu ele aldığımızda şeye göre, köylüye göre ve de aynı zamanda fabrika işçisine göre ve normal statüdeki bir insanın kazancına göre çok daha az kazanç ve çok daha az sosyal, hemen hemen hiç sosyal hakkı bulunmayan kesimi nasıl ifade ediyorsa, fotoğraflıyorsa çocuklar bunun beş katı daha zor bir hayatı göğüslemek zorunda kalıyor. Çünkü onlarla birlikte yola çıkıyor. Ebeveynleriyle birlikte yola çıkmak zorunda ve onların o yaşadığı koşulların tamamını yaşadığı gibi geleceklerini de orada kaybettikleri, tükettikleri ve potansiyel olarak çok kendilerini geliştirebilecek, güçlendirebilecek ve geleceklerini de yönlendirebilecek durumda ki haklarının elinden alındığı bir biçimdir. Çünkü bunlar eğitime erişemiyor ve eğitime erişenler de çok az bir biçimde erişiyor ve aynı zamanda bir yandan yoksullaştırılmış aileler zaten onları okutamaz durumdayken, bir yandan zaten okul olanağı sunulmazken, diğer yandan da o bu kadar yoksullaştırılmış ailenin aile bütçesine katkı koyması için de sürekli bir biçimde kendi şeylerinin cüsselerine göre çok daha ağır işlerde ve kendi şeylerine, bünyelerine göre iklim daha zor iklim koşullarında, soğukta ve sıcakta çalışmak zorunda kalmaları onların sağlık yönünde ve ileriye dönük sağlık konusunda da ciddi travmalar yaratan ve aynı zamanda onların sa- sağlık konusunda da sürekli bir kronik bir sağlık sorunuyla yüz yüze kalmasına neden olabilmektedir. Onun için aslında bir yanıyla geleceğimizin şeyi, o teminatı olan bu çocukların bu şekilde telef edilmesi Türkiye için çok ciddi bir kayıptır. Aynı beyin göçünde olduğu gibi. Bir de buna belki ek olarak izninle şeyden söz etmek gerekebilir. Bir yanda ülkedeki çatışma, diğer yanda şeydeki sınırımızdaki savaşa müdahil olmamız ve oradan gelen göçlerle birlikte gelen bu insanların da çalışmak zorunda kalmaları ve bu insanların da bildikleri işin tarım olduğu, tarım işçiliği olduğu, başka konularda uzman sayısının çok az bulunduğu ve gene çevremizdeki bu neoliberal politikalar nedeniyle çevremizdeki ülkelerin yoksullarının da e, Türkiye'ye akın etmesi, Afganlar ve Gürcülerin, e, Gürcülerin Karadeniz'e, Afganların da İç Anadolu'ya ve Doğu Anadolu'ya ve şeye kadar, e, Ege'ye kadar uzanan bir e, şeyleri, çalışma serüvenleri aslında zaten çok zor koşullarda yaşayan o mevsimlik işçilerin e, aynı zamanda bu yeni gelenlerle birlikte e, şeyler ücret konusundaki rekabete girmek durumunda bırakılmaları ve bu yoksulluğu e, katlayan e, insanlık dışı e, ve köle koşullarında bir çalışmayı e, dayatan bir e, sistemle karşı karşıyayız. E, belki buradan e, çıkış noktaları e, tarımı tekrar e, başın üzerinde duran tarımı ayaklarının üzerine oturtarak e, yeni baştan dizayn etmekte geçer. İzninle bir, bir şeyden daha söz edeyim.
Tabii.
Bir de e, şey var tabii, e, bu neoliberal politikalarla birlikte boşalmalarda e, ilk önce şeyler işte gençler gidiyor. Daha sonra e, onun bir üstündeki yaşlılar gidiyor ve ama geride e, arazi var, geride bağ var, geride bahçe var. İşte bu bahçelerde çalışmak zorunda kalan ve o bahçeleri sürdürmek zorunda kalan, kente gitmeyip orada kalmak durumunda kalan, eşinden ayrı kalmış olan kadınların orada daha fazla iki kat çalışmaları ve sömürülmeleri söz konusu ki e, bu aslında e, şöyle de kavramlaştırılabilir. E, Türkiye tarımı giderek femineleşmektedir.
Evet, evet. Ya bu tartış, ya her iki tartışma aslında son söylediğinde birinci olarak bu göçmen emeğinin tarımda kullanılması aslında devlet politikalarından da bir tanesi. Bildiğimiz kadarıyla zaten özellikle Suriye'den zorunlu göçle gelen kişiler e, burada tarım alanında normalde çalışma izni, birçok şeyde çalışma izni, zorunlu çalışma izni gerekiyor. Ama tarım alanında e, herhangi bir izne e, tabi kalmadan ve çalışabileceklerine dair ayrıca bir yönetmelik çıktı. Aslında bu tam da devletin de e, bu ucuz iş gücü olarak gördüğü e, ve göçmen olarak gelen ve ucuz işçi olarak gördüğü kesimi de oralara entegre etmekte herhangi bir sakınca görmediğini gösteren bir şey bir yerde. Ve bunun da aslında kendisinin de bu sorunlu alanları gördüğü, hatta o sorunlu alanlar onun için sorunlu olmadığı için buraları beslediğini söylemek mümkün. Diğer konuya, feminizasyon konusuna geldiğimiz zaman da kesin, yani bizim bu iklim kriziyle aslında çok fazla gündeme gelen Sorun yaşandığı zaman aslında bütün afetler için böyleydi. E, genelde kadınların e, mobilizasyonu, yani bir yerden bir yere gitmesi erkeklere oranla daha düşük. Her zaman ilk gidenler erkekler oluyor ve geride kalan yaşlı çocuk bakımı, tarla gibi, yani böyle emek gerektiren birçok şeylerin bakımını kadınlar üstlenmekte. Ve bu kadınlar aslında hem yoksullukla mücadele hem de oradaki birçok bakım emeğini de, yani hem insan bakımı, yani insanın yeniden üretimi için gerekli olan bakımı, hem de o dediğiniz gibi tarla, emek gerektiren şeyleri e, kadının üzerine yıkmakta ve aslında krizlerle asıl yüzleşenin de e, kadınlar olduğunu söylemek evet. Bu alanda en azından mümkün olabilir. Peki Abdullah Aysu, ben şimdi bir soruyla bağlamak istiyorum ve biraz da mümkünse ne yapabiliriz konuşmak adına. Yani bu kadar aslında tarımın işçileştiğinden bahsediyoruz, çiftçinin de işçi olduğundan bahsediyoruz. Tarımın aslında Türkiye'de halen daha yüksek bir oranda bir insan çalıştırdığını söylüyoruz. Peki bir örgütlenme, yani neler oluyor, nasıl örgütleniyor? Yani burada çalışan insanlar, emekçiler aslında bu durumunda farkındalar. Ee, neler oluyor, bize neler söyleyebilirsiniz çiftçi örgütlenmelerinden, özellikle tarım işçilerinin örgütlenmelerinden e, ve neler yapılabilir diye soruyu bağlayayım size.
Şimdi şöyle bir kere e, çiftçilerin örgütlenmesi en zor e, kesim. Neden e, zor kesim? otuz dört bin beş yüz civarında bir yerleşimden söz ediyoruz. Veya işte bir hastaneye gidip oradaki çalışanları veya işte bir okula gidip oradaki öğretmen örgütlenmesini veya ağ fabrikasına gidip oradaki işçileri örgütlemek ve onu o iş kolunda organize ve örgütlü bir hale dönüştürmek olmuyor. Her şeyin köyün arasında beş altı kilometrenin olduğunu, bir gün içerisinde de birkaç köyü dolaşabileceğini düşündüğünde oldukça zor ve geniş bir alandan söz ediyoruz. Ama bu örgütlenmemeleri anlamına gelmiyor. Tam tersine. Çünkü şu anda bütün kentlilerin ve kırsalın birlikte el ele vererek kırları örgütlemeleri gerekiyor. Çünkü küresel kapitalizm kendisini oradan yeniden var etmeye çalışıyor. Diğer yerleri ele geçirmiş ama senin de baştan söz ettiğin gibi bir krizler manzumesi var. Finans krizi, ekonomik kriz, işte ekolojik kriz ve gıda krizi, hepsini alt alta topladığımızda birbirini besleyen ve güçlendiren ve birbirinden kan ve can alan krizler olarak düşündüğümüzde burada şeylerin, kırsal alanın örgütlenmesinin çok daha önemli olduğunu ve gerekli olduğunu, ivedilik gerektirdiğinden açıkça söz etmemiz gerekiyor. Ve bunun da bu örgütlenmeyle birlikte tarımın kendisinin de e, gerçek anlamda e, insana yaraşır bir biçimde ekolojiyle de barışık e, ve e, insanların ihtiyacını sağlıklı bir biçimde e, gıda olarak karşılayabilecek bir sisteme dönüştürmek gerekiyor. Bunun için de e, kırsal alandaki e, köylülerin ikili bir e, hatta üçlü bir örgütlenmeye tabi tutulmaları gerekiyor. Bir, e, ekonomik ve sosyal yanını güçlendirmek için kooperatifler, hak aramak için sendikalar e, ve meslek e, örgütü olarak da ziraat odalarının tabelaların altına girip bunları hepsini demokratikleştirmeleri ve demokratik bir yapıya kavuşturarak e, oradan itibaren demokrasiyi de bu ülke için inşa ederek e, getiren bir örneği kır ve kent birlikte el ele vererek yapabilir e, ve bu mümkündür. E, çeşitli ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de e, yapılabilirliği vardır. E, ve bu, bu aynı zamanda e, yerinde kooperatifler aracılığıyla yerinde kurulacak olan e, şeylerin, endüstrilerin yani ürünlerin ilk elden çıkarılmayıp işlenerek e, ve işlendikten sonra pazarlamasını da sağlayarak bir sistemi yerinden itibaren inşa ettiğinde o zaman e, kentlere gidip de çalışmak durumunda kalan, e, o işçi olarak çalışmak durumunda kalanlar kooperatiflerin entegre tesislerinde kalıp çalışarak e, ve o şeyin de e, tarımdan elde edilen kazancın tekrar tarıma kaynak olarak döndüğü, döndürülmesi halinde oradaki yaşamın da daha fazla sosyalleşeceği ve sosyal hakların da e, alınmasında ve verilmesinde e, bir ortak e, duygunun yaşanacağı e, ve bunun da bu mücadele sonunda tesis edileceğine inanıyorum. E, bu, bu şekilde bir çözüm e, mümkündür. E, onun dışındaki çözümü çok e, makul görmüyorum. Bu şu andaki hal çözüm değil, tam tersine e, eziyettir, cefadır.
Evet. <laughs> Haklısınız.
<laughs>
Aslında tam ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler. Bence şey vurgulamanız çok önemli. Yani tam da krizlerin bu kadar farklı alanlarda bizim de örgütlenmemiz aslında bir ayaktan değil, tam yani sizin dediğiniz gibi çoklu. Ee, aslında işte tam da bu tarım gıdanın da şu andaki iç içeliğini de gözeten bir yerde aktörlerin ve bu arada öznelerin belli olduğu bir alanda tüm o öznelerle birlikte kolektif bir şekilde e, örgütlenme pratiklerini birleştirmemiz gerektiğini çok iyi vurguladınız. Çok teşekkürler. Ben de size katılıyorum bu arada örgütlenme için. bir Mayıs yaklaşırken köylü çiftçi el ele deyip mücadeleye <laughs> herkesi çağırıyoruz.
Evet.
Alanlara da çağırıyoruz. Buradan onu da söyleyelim. Çok teşekkürler. Abdullah Aysu, eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
bir Mayıs bütün çalışanlar ve işçiler için kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Herkesin bir Mayıs'ını şimdiden kutluyoruz. Ee, yayınımıza katıldığınız için tekrar Abdullah Aysu'ya çok teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için de size de teşekkür ederiz.
Ben, ben teşekkür ediyorum.